Sen gittin, ben son düzlüğe girdim. Yorgun, yığılmış bir vaziyette kimsesiz bir çocuk gibiyim. Gidişini gördüm. Mutsuzum. Hem de ölüyormuşçasına mutsuz. 206. gece sonu bu. Gözlerime baktığında beni anlayan insanlar çok uzaklardaymış gibi ve yoklar. Kimsesizim belki de. Ben kendim için en doğruları en derinlerimden alıp koydum ortaya. Ne çok fazla, ne çok yorgun, ne de eksik. Korkmuyorum. Belki de yanlıştır yolum. Kelimelerim, bakışlarım da dahil. Kim bilebilir? Bazı bildiklerim var. En derin içlerimden gelen bildiklerim. İçeri girsem sanki dönüp seslenecek. Seni özlüyorum. Mutlu değilim. Yalnızım. Yoksulum. Sana ihtiyacım var.
Tuncay'ın yazdıkları Meral'i etkilemek bir yana daha da sinirlendiriyor. Hışımla yerinden kalkan Meral Mucizeler Okulu'nu terk ediyor.
Ciddi anlamda çok basitsin. Yazıklar olsun sana.
Görüşürüz.
Varsa üzerimde emeğim haram olsun.
Abo, bir de iyi niyetliyim diyor.